Şöyle yapalım. Merhaba arkadaşlar, ben Gaziantep'ten Küşlemeci Mehmet Usta'dan Yunus. Her hafta pazartesi günü yeni bir videomuz oluyor. İzlemenizi mutlaka tavsiye ederim. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu hafta ne yapacağız? Bu hafta da tavuk kanat hazırlayacağız. Bununla ilgili de çok soru vardı. Bunu tepside, fırında biz yapmıştık. Diğer videolarımızda var. Bugün de bunu mangalda, ızgarada nasıl yapacağız? Onunla ilgili bu videoyu çektim. Önce kanatlarımı baharat olarak tuzum var, toz biberim, tavuk harcım, pul biberim ve 3 diş kadar da sarımsak kullanacağım. Yaklaşık burada 1 kilo 200 gram kadar tavuk kanadım var. Kanadım spesiyel kanat, uç kısmı yok. Sadece kanat kısmını kullanacağım. İlk önce sarımsaklarımızdan başlayalım. İlk önce sarımsaklarımızdan başlayalım. Gerçekten sarımsak buna çok yakışıyor. Bıçağımın yardımıyla da şu şekilde küçültüyorum. Şimdi sarımsaklarımı ilave ediyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. 2 tatlı kaşığı toz biber. 2 tatlı kaşığı tavuk harcım var. Marketlerde satılan tavuk harçlarından da kullanabilirsiniz. 2 tatlı kaşığı pul biber. Yaklaşık yarım çay bardağı sıvı yağım var. Onu ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Terbiyesini yaptıktan sonra dolaba da koyabiliriz. Ama şunu da söyleyeyim. Taze yapıldığı zaman, baharatı atıldığı zaman eğer pişirirseniz bence daha güzel oluyor. Bekletince ben çok beğenmiyorum. En güzeli bu şekilde oluyor. Şimdi kanatlarım hazır. Şöyle tam ortalı bir şekilde şişime saplıyorum.
Bir şiş sapladım. Şöyle göstereyim. Aralarını dip dibe yapmadım. Araları da açık. Daha iyi pişsin diye. O da ince bir detay. Onu da söylemiş olalım. Pişirirken de birer tane çizikla içlerinin daha iyi pişmesini sağlayacağız. Onu da göstereceğim. Yanına biraz da domates közleyeceğim. Şöyle biberimi de saplayayım. Şimdi hazır. İsterseniz ocağımıza geçelim. Şimdi ocağımız hazır. Ocağım harlı bir ateş değil. Bir saat önce yaktım, dinlendirdiğim bir ateş. Kesinlikle yelpaze vurmayacağım. Yavaş yavaş kendisi pişecek. Tavuklarımızı bıraktık. Eğer bu yüksek ateş olsaydı kanat olduğu için hem alev alacaktı, kanatların yanmasına neden olacaktı, hem de içinin iyi pişmemesine neden olacaktı. Bunun için ben kısık ateşte bak şu şekilde yavaş yavaş bunu yaklaşık bir 10 dakikada pişireceğim. Şimdi şöyle alalım. Şöyle. Şimdi biraz kesiyorum şöyle. İşte yavaş yavaş pişirmeye devam ediyoruz. Şöyle yapalım. Ekmeğimizi de yağladık. Son birkaç dakika daha böyle pişirip kanatlarımızı çekelim. Domateslerimi alıyorum.
Kanatlarım da hazır. Gerçekten çok güzel oldu. Çok güzel pişti. Şu şekilde çekiyorum. Biberlerimi de yanına ilave ediyorum. Ekmeğimi de üzerine kapatıyorum. Şimdi müsaadenizle bir tadına bakalım. Şimdi kanatlarımız hazır. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel pişti. Pişimini de göstereyim şöyle. Harika pişti. Kurumadı. İçerisi de çok güzel pişmiş. Müsaadenizle bir tadına bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Gerçekten çok güzel olmuş. Yapmanızı mutlaka tavsiye ederim. Bununla ilgili fırında dediğim gibi vardı videomuz. Geçmiş videolarda da izleyebilirsiniz. O da hakikaten çok güzel oldu. Fırında da güzel oluyor. Döküm tavada böyle bir videomuz yok. Onu da en kısa zamanda onu da çekeceğim. Bu şekilde bugün de böyle bir kanat hazırladık. Umarım siz de yapıp beğenirsiniz. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yolunuz Gaziantep'e düşerse Gaziantep'te bizim meşhur bir yerimiz var. Kızılay Kan Merkezi'nin karşısında Küşlemeci Mehmet Usta'ya mutlaka beklerim. Herkese selamlar, hoşça kalın.